Lan Allah senin belanı versin lan. Allah senin belanı versin. Ne diyeceksin lan sen başkana? Ha? Hangi yüzle çıkacaksın lan adamın karşısına şerefsiz? Ha? Şerefsiz! Cevher Başkan'ın kızı. Bahar işte Cevher Başkan'ın kızıymış.
Yekte anam yekte, bastırmalar denkte.
Ne? Korkut.
Ne olursa olsun
Bahar, bahar, bahar dedin. Karı, boranı, tipiyi getirdin ömrümüzün ortasına koydun Korkut. Ya Korkut git Allah'ını seversen git ya. Bak git Mecnun mu olursun? Eline kazmayı küreği alıp Ferhat mı olursun, dağları mı delersin? Git ne yapıyorsan yap. Bak bu
Allah'ını seversen abi bir sakin ol ya. Ya bir sakin ol, bir soluklan ya. Dert benim derdim abi. Sen niye delilendin şimdi?